Üniversitenizin kaynaklarını planlamak tüm enerjinizi tüketiyor mu? Hangi dersliklerde hangi dersler işlenecek? Eğitmenleriniz hangi saatlerde hangi derse girecek? Sınavlar ve etkinlikler için en uygun zaman nasıl tespit edilecek? Artık tüm bu planlamaları yapmak için personelinizin haftalar süren yoğun mesai harcamasına gerek yok. Çünkü şimdi U - Planner var. Akademik kaynak planlama yazılımı. Kurumunuzun kısıtlı kaynaklarını 4 katmanlı yapay zeka mimarisiyle optimize ederek başka herhangi bir yöntem veya sistem kullanmanıza gerek olmadan çok kısa sürede otomatik olarak planlamanızı sağlar. Ayrıca U - Planner gelişmiş raporlama sistemi sayesinde atıl kaynaklarınızı görebilir ve kolayca yönetebilirsiniz. Siz de derslerinizi, dersliklerinizi, eğitim kaynaklarınızı ve zaman planınızı U - Planner'la otomatik olarak gerçekleştirin, rahat edin. Akademikplanlama.com.